Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün on Ağustos iki bin yirmi bir günlerden salı, saatlerimiz on iki sıfır ikiyi gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur sevgili yarışseverler. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri de buluruz. Sevgili yarışseverler, dün dokuz Ağustos iki bin yirmi bir Pazartesi günü tahminlerimi veremedim. Gerçekten çok kırgınlık vardı. Bugün de aynı esasında çok halsizlik vardı. Elimi kolumu kaldıramaz haldeydim. O yüzden tahminlerimi dün veremedim sevgili yarışseverler. Bu konuda da bütün arkadaşlarımdan özür dilerim. Ee, arkadaşlar dün esasında WhatsApp grubuna analizlerimi verdim ve son ayakta özellikle üç numaralı Aviator arkası on bir numaralı Brit Cohen sıralı ikilisini verdim ve gerçekten de sıralı ikili özellikle çok güzel bir ikramiye verdi. otuz beş lira seksen kuruş verdi ve bütün WhatsApp grubumuz çok güzel bir ikramiyeye imza attı arkadaşlar. Ee, sizleri de WhatsApp grubumuza bekliyoruz. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz liradır. Aynı zamanda on beş günlük deneme katılımımız var. on beş günlük deneme katılımımız da elli liradır sevgili yarışseverler. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz ya da küçük harflerle okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Ve bütün arkadaşlarımızdan YouTube kanalımıza, yani izlemekte olduğunuz bu kanala abone olmanızı, kanalımızın hızlı yükselişinde pay sahibi, katkı sahibi olmanızı istiyorum. Bu kanal bir kişi bir kişi buralara kadar geldi sevgili yarışseverler ve bir kişi bir kişi yirmi beş binlere, otuz binlere, hatta elli binlere çıkacaktır. Buna canı gönülden inanıyorum çünkü yüzde yetmiş bir nokta beşlik kesim abone olmadan izliyor. Hesaplayın arkadaşlar, kanalımız şu anda bu izleyen arkadaşlarımız da abone olsa kaç kişi olur? Sizler bunun hesabını yapın. Bana göre yüz binin üzerinde abone sayımız var şu anda. Yalnızca abone ol tuşuna basmıyorlar. E, neden bilmiyorum arkadaşlar. Bunu sadece emeklerimin karşılığında sizlerden rica ediyorum.
Arkadaşlar bugün gündüz programı Ankara yetmiş beşinci yıl hipodromunda koşulacak dokuz koşuluk programla start alacak. Burada Ankara ikinci altılı ganyan analizimiz olacak. Yine akşam yarışları e, Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak altı koşuluk programla tamamlanacak. Öncelikle Ankara ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Altılı Ganyan programın dördüncü koşusuyla dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin beş yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışıyla start alacak. Gerçekten birbirine yakın safkanların mücadelesi olacak. Özellikle uzun zamandır takip ettiğim bugün elli kilo sikletiyle e, bu koşuya katılacak e, Sayın Firuzan Kanatlı'ya ait on numaralı Uçan S S isimli safkanı bugün elli kilo sikletiyle Mert Ali Solmaz idaresinde öncelikle şanslı isim olarak önereceğim. Yine Hişman Çizik idaresinde piste çıkacak Sayın Cemil Çizik'e ait yedi numaralı Özay Berk de bugün on numaralı Uçan S S'e ilk rakip gördüğüm isimdir. Yine sekiz numaralı Serpin Tay, Mehmet Salih Çelik idaresinde dikkat edilmesi gereken bir başka isimdir. Ben burada beş numaralı Özgen Ağa, Ahmet Çelik faktörüyle yine düşünülmesi gereken bir isimdir. Özellikle çok güzel bir ikincilik elde etti son yarışında. Bugün yine birinciliği zorlayacak safkandır beş numaralı Özgen Ağa isimli safkan. Bu dört safkanın dışına çıkarsa arkadaşlar altı numaralı Efkarlı Efe, form durumunu çok beğendiğim safkan. Yine bir numaralı Fahrenheit ve dokuz numaralı Barut isimli safkanlar sırasıyla Altılı Ganyan'ın ilk ayağında önereceğim isimlerdir. Ve Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe kum piste koşulacak maiden yarışı. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında on üç numaralı Gözlüce. Özellikle safkanı takip ediyorum ve bugün üzerinde Mahsun Turan arkadaşımızı gördüm. yüz kırk dokuz yarışı var. Jokey olmasına sadece bir yarış kaldı. Yaklaşık iki ay on gündür, iki ay on beş gündür bir duraksama yaşıyor. Yani yüz kırk dokuza geldi ve heyecan yaptı Mahsun Turan kardeşimizi. Bugün on üç numaralı Gözlüce ile çok etkili bir yarış bekliyorum. Çünkü gerçekten güzel pedigriye sahip formda bir isim. Bugün on üç numaralı Gözlüce ilk şanslı ismimiz olacak. Yine dokuz numaralı Seni Seviyorum. Özellikle yarışlarını çok beğendiğim bir safkan. E, bugün Atik Bey temsilcisi dokuz numaralı Seni Severim. Pardon arkadaşlar, Seni Seviyorum dedim. Seni Severim isimli safkan da ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine iki numaralı Bay Zengin.
Yine son güzel yarışıyla dikkat çeken isim bir Zenginoğlu temsilcisi. Bugün Nizamettin Demir arkadaşımız idaresinde piste çıkacak. Bugün yine kuponlarda yazılması gereken isimdir. Ben altı numaralı Ezer Döver, beş numaralı Ersoy Bey, bir numaralı Aldabar ve on bir numaralı Adı Aylin deyip bu koşuyu da kalabalık tutuyorum. Bundan sonraki ayaklarda altılılar rahatlayacaktır arkadaşlar. Özellikle dördüncü, şey, üçüncü, beşinci ve altıncı ayaklarda altılıları oldukça rahatlatacağıma inanıyorum. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı üç ve, üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı dört yarışı. Esasen bu grubu çok rahat geçmesini beklediğim bir isim var burada. Sayın Erdal Öztürk'e ait. Bugün Ahmet Çelik idaresinde çıkacak Flight Out'un tayı bir numaralı Duello. Bugün üç numaralı White Spear'le ekürü olarak piste çıkacak. Arkadaşlar bu safkan gerçekten çok kaliteli bir isim. Özellikle son üç yarışına baktığımız zaman kısa vade yedi yarış koşmuş. Yine Ankara'da güzel bir ikincilik elde etmiş Fire of World arkası. Yine ondan önceki, ondan sonraki açık grup üç yarışı bin beş yüz mesafe kum pistte açık grup üç Çankaya koşusunda güzel bir dördüncülük elde etmişti. Yine Fire of World Contender Ahmet Belli ve Duello o yarışta özellikle sonlarda dış kulvardan uçarak gelmişti sevgili yarışseverler ve son yarışı uzun mesafede yine açık grup üç Seymenler koşusunda da altmış buçuk kiloyla e, beş, güzel bir beşincilik elde etti. Bugün tam mesafesinde start alıyor olup çok uygun rakiplerinin yanında şartlı dört yarışta tek dezavantajı kilosu gibi görünüyor. altmış üç kilo sikletiyle start alacak. Bugün bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Birinci şanslı isim olarak öneriyorum ve bu safkana rakip olarak da kalitesine inandığım, acele etmeden hazırlanan özellikle Sayın Elif Kaya'ya ait Awful Wind temsilcisi altı numaralı Justice for All isimli safkanı bugün Ercan Çankaya idaresinde son yarışında olduğu gibi yine bu yarışında da bir güzel bir yarış bekliyorum. Yani burayı ekürler bir numaralı Duello ve altı numaralı Justice for All isimli safkanlara yer vereceğim. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin iki yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on beş dişlere mahsus yarışına geçiyorum. Bu yarışta özellikle tuttuğum bir isim var. Bugün elli üç kilo sikletiyle gördüm safkanı Trivalles temsilcisi altı numaralı Docile Girl isimli safkan arkadaşlar. Özellikle bu mesafelerde etkili bir yarış bekliyorum ben bu safkandan. Bugün Müslüm Çelik arkadaşımız idaresinde iki bin iki yüz mesafe çimde birincilik yapabilir. Bugün ilk şanslı isim olarak önereceğim sizlere. Yine beş numaralı Mızrak Kız son, son yarışında sizlere ısrarla söylemiştim. Altılı Ganyan'ın son ayağında koşuyordu. Temposunu bozmadan koşan bir safkan, özellikle yarışın hızlanması durumunda ön plana çıkan bir isim e, sevgili yarışseverler. beş numaralı Mızrak Kız son yarışını son anda verdi. Bir aksiyon daha olsaydı belki rakibini ekarte edecekti, geçecekti. Bugün ben beş numaralı Mızrak Kız'ı da Mehmet Salih Çelik idaresinde ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine dört numaralı Hilal Sultan bugün ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine kalitesine inandığım, özellikle Hişman Çizik idaresinde çıktığı son yarışında etkili bir birincilik yapan üç numaralı Angel of Lucky, sekiz numaralı Yek Turenk ve iki numaralı Lady Sephora isimli safkanlar sırasıyla tuttuğum isimlerdir ve altılı ganyanın beşinci ayağını banko bir isimle değerlendireceğim. Yine son ayakta da üç safkanla değerlendireceğim arkadaşlar. Ve altılı ganyanın beşinci ayağı üç yaşlı Arapların bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak Maiden yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada özellikle bu rakiplerin çok rahat geçeceğine inandığım bir isim var. Sayın Sabri Aksu'ya ait Ay'a bakan temsilcisi Demir Kazık torunu, dolayısıyla Demir Kırı'nda torunu olan üç numaralı Canım Kardeşim isimli safkan. Hayatın ilk yarışında Halis Kartaş idaresinde çıktığı koşuda o gün için rakibi Yücel'i geçemezmiş arkadaşlar. Ama özellikle ikinciliği kaybetti dediğimiz anda rakibi Rıfkı Dayı yanına geldi ve çok güzel şekilde yine rakibine çok rahat bir şekilde hakim oldu ve güzel bir ikincilik elde etti. Bana göre hayatının ilk koşusu için, ki Halis Kartaş arkadaşımız genelde Arap safkanlarını ilk koşularda, Arap ya da İngiliz tayları, özür dilerim arkadaşlar yanlış konuştum, tayları genelde ilk koşularında üzmez. Öyle biliyoruz Halis Kartaş arkadaşımızı. Ben bugün Ahmet Çelik idaresinde piste çıkacak Ay'a bakan temsilcisi üç numaralı Canım Kardeşimin uygun grupta bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum. Ve günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerimiz olacak. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz liradır. Yine on beş günlük deneme katılımımız da elli liradır arkadaşlar.
Özellikle dün WhatsApp grubumuzda Bursa Altılısı'nın son ayağında şov yaptık. Son ayak üç numaralı Aviator. Özellikle misli altılılarımızda üç numaralı Aviator bam koydu dün arkadaşlar. yedi altmış beş ganyanla geldi. Yine üç numaralı Aviator arkası on bir numaralı Brit Queen ikili önerimde. Evet, otuz beş lira seksen kuruş veren ikili bütün WhatsApp gruptaki arkadaşlarımız buldu. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz ya da küçük harflerle okan güner t v et gmail nokta com mail adresimize de mail olarak telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz sevgili yarışseverler diyerek programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağı olan dokuzuncu koşu dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı iki koşusuna geçiyorum. Arkadaşlar burada esasen çok beğendiğim bir isim var. iki numaralı Arabin Prince. Özellikle son yarışında ortalardan içe doğru dalıp sonlarda çok güzel bir üçüncülük elde etti. Ve ondan iki yarış önce yine Ercan Çankaya arkadaşımız biniyordu. O yarışta da Ercan Çankaya arkadaşımız biraz erken yürüdü. Yani Gökhan Kocakaya arkadaşımıza nispeten daha erken yürüdü. Sonlarda rakibine geçildi. Ben bana göre bugün bu mesafede Ercan Çankaya idaresinde iki numaralı Arabin Prince bu rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Ama sıkı rakipleri var. Özellikle üç numaralı Tek Kurşun Ahmet Çelik idaresinde piste çıkacak. üç numaralı Tek Kurşun'da iki numaralı Arabin Prince'e sıkı rakip olacak isimdir. Bana göre burada kendisini unutturan bir safkan var. Bugün Mehmet Salih Çelik idaresinde piste çıkacak. beş numaralı Süleyman da bugün ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli. Burayı da iki, üç ve beş şeklinde değerlendiriyorum ve yedili plase analizlerime geçiyorum. yedili plase programın üçüncü koşusu. üç yaşlı İngilizlerin, arkadaşlar özür dilerim, ufak altılı analizime geçiyorum. Daha sonra yedili plase analizim, sırayı şaşırmayalım. Her zaman aynı sırada gidelim. Evet, ufak altılı ganyan analizlerimde ilk ayakta on numaralı Uçan S S, yedi numaralı Özayberk, sekiz numaralı Serpintay, beş numaralı Özgen Ağa, altı numaralı Efkarlı Efe, bir numaralı Fahrenheit ve dokuz numaralı Barut. Buradan ayırmayacağım arkadaşlar, safkan çalmayacağım. Altılı ganyanın ikinci ayağında yine on üç numaralı Gözlüce, dokuz numaralı Seni Severim, iki numaralı Bay Zengin, altı numaralı Ezer Döver ve beş numaralı Ersoy Bey şeklinde değerlendireceğim. Buradan iki safkan çaldık arkadaşlar ve altılı ganyanın üçüncü ayağında ben bir numaralı Duello'yu banko isim olarak öneriyorum. Buradan da altılıları Yarı yarıya düşürmüş olduk. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağında altı numaralı Dosile Göl, beş numaralı Mızrak Kız, dört numaralı Hilal Sultan, üç numaralı Angel of Lucky ve yedi numaralı Yek to Ring ve iki numaralı Lady Sepora'da yazacağım arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında üç numaralı Canım Kardeşim isimli safkanı günün banko ismi olarak önereceğim. Ve son ayakta da yine üçte bir oranında altılıları düşüreceğim. iki numaralı Arabin Prince ve üç numaralı e, Tek Kurşun arasında geçmesini beklediğim bir yarış sevgili yarışseverler diyerek yedili piyasa analizlerime geçeceğim. Yedili piyasa programının üçüncü koşusuyla üç yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin dört yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı beş yarışıyla e, start alacak. Arkadaşlar gerçekten son iki koşusunda özellikle kalitesini kanıtlayan, kalitesini ispatlayan, bugün bu rakiplerini çok rahat geçmesini beklediğim Lionheart temsilcisi iki numaralı Dynamite Power isimli safkanı Yedili Plase'nin ilk ayağında günün banko ismi olarak öneriyorum. Yedili Plase'mizin ikinci ayağında on numaralı Uçan S S, yedi numaralı Özayberk, sekiz numaralı Serpintay, ben beş numaralı Özgen Ağa ve altı numaralı Efkarlı Efe şeklinde değerlendireceğim. Yedili Plasemizin üçüncü ayağında on üç numaralı Gözlüce, dokuz numaralı Seni Severim, iki numaralı Bay Zengin, altı numaralı Ezer Döver ve beş numaralı Ersoy Bey şeklinde değerlendireceğim. Yedili Plasemizin dördüncü ayağında bir numaralı Duello, Ekürü Safkanlardan bir numaralı Duello'yu günün banko ismi olarak vereceğim. İkinci bankosu olarak değerlendireceğim. Yedili Plasemizin beşinci ayağında altı numaralı Dosile Göl, beş numaralı Mızrak Kız, dört numaralı Hilal Sultan ve üç numaralı Angel of Lucky isimli safkanlara yer veriyorum. Yedili Plasemizin altıncı ayağında üç numaralı Canım Kardeşim banko safkanımız olacak ve yedili plasemizin son ayağında da ben iki numaralı Arabian Prince isimli safkanı yine günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Özellikle YouTube kanalımıza abone olmayı, destek vermeyi unutmayalım. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.